Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önümde yeni bir hesap var. Yani arkadaşlar bu hesapta bütün karakterlerin bir level olacak. Şu an hepsi rütbe on gördüğünüz gibi. Rico'yu da rütbe on yapacağım. Sonra hepsini rütbe on beşe kadar getireceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir mega kutumuz var. Ve bir tane de burada yani büyük kutumuz var arkadaşlar. Burada da bir tane büyük kutumuz var. Bugün ikisini de açmaya çalışacağız. Öncelikle isterseniz Bora'ya gidelim, bir maç yapalım. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma ab- abone olmamışsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bu maç nasıl gidecek? Umarım güzel gider de. Hadi şimdilik kutularımızı almaya başlayalım. dokuz kişi kaldı. Arkadaşlar hedefimiz birinci olmak. Lan internet sorunu verme ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi aha. Tamam, onu da aldık arkadaşlar. Seni de alırız Jackie. Hiç merak etme Jackie. Ya sen bir buraya. Lan Jackie sen öldün. Lan Allah kahretsin lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Sakın bana saldırmaya çalışma. Aha Allah enerjiyi aldılar. Bekleyelim. Bir enerjileri gitsin. Aha. Bari gelme. Gelme gelme gelme. Lan. Tamam gel buraya. Tamam birinci oldum ben. Sanırım. Lan son saliseyle ikinci oldum arkadaşlar. Boş verin. Şu an arkadaşlar bir tane kaldı büyük kutuya. Arkadaşlar bin sekiz yüz kupa yapalım. Sonra yap oynarız. Öncelikle buradakileri de alalım. Nasıl bir yermiş? Ee, Rico'luk bir yer gibi gözüküyor. Aha. Buradan artı kupa da verecek bize. Eğer kazanırsak tabii ki arkadaşlar. Gelin lan, gelin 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 gelin. Gel be. Lan burayı buraya hükmedebilirsek. Lan lan öl nasıl öldürdü lan o beni? Hadi Karl al onu sen. Sanırım bu maç bizim olacak arkadaşlar. Ve en az on iki kupa alırım. Brrrr. Arkadaşlar ben bilgisayarda oynadığım için bazen bu şey oluyor. Ulti kendiliğinden atıyor. O yüzden bazen çok sinir oluyorum. yüzde yüz bu maç bizim gibi gözüküyor. Yani bu ölmediği sürece. Gel buraya, gel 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 gel. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen geber. Beni öldürdü. What? Carl öldü. Allah rahmet eylesin.
Karlımızı çok seviyorduk da. Yani oha beş. Hadi El Primo alırsın. Adamsın El Primo. Ölme orada. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Bu ne be? Mal gibi. Öldük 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 öldük. Geberin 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 sen de. Of ya. O ölmediği sürece tamam. Şu an dokuza indirdik. Başka birisini almasalar. Hadi hadi ben de buradan almaya başlayayım. Gel sen buraya. Gel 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 gel. Hadi alayım kaçayım alayım kaçayım kaç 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 kaç. Hayır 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 sakın öldürme beni. Arkadaşlar ya çabuk git oraya oraya git oraya gidin. Hadi adamsınız be. Arkadaşlar yani ben şimdilik kutularımı yani ben bu hesapta biriktirmek istemiyorum arkadaşlar yani diğer hesabımda hepsini biriktirip arkadaşlar sonra bir tane kutu açılımı videosu yapacağız arkadaşlar. Bakalım yani kaç karakterimiz falan çıkacak. Tamam, sekiz on iki kupa kazandık. Çok iyi. Evet. Şimdi on iki kupa da oradan geldi. Ve bir büyük kutumuz tamam. Bu büyük kutuyu aldıktan sonra açmak istiyorum. Dur bir kere daha gitti buna ya. Arkadaşlar isterseniz yani şu an durdurayım, yine açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani maç bitti. Yani arkadaşlar ilk maçı maalesef kaybettim. Yani yeniden oyuna girdim. İşte arkadaşlar bu maçı da kazandık ve rütbe yedide hala. Evet. Şu an plaj topuna da bir gidelim arkadaşlar. Ya da sonra ben plaj topuna giderim. Şu an yani hesaplaşmaya bir girelim arkadaşlar. Bir maç falan oynayalım. Umarım arkadaşlar videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yani desteklerinizi bekliyorum. Nedense arkadaşlar ben Rico'yu çok sevmiyorum ya. Bak bak. Çabuk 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 çabuk. Biri gelmeden bunları alabilirsek. Aha enerjiye git, enerjiye git çabuk çabuk. Lan hayır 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 hayır. Of son anda aldık arkadaşlar. Gel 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 Rosa. Gel. Gel canım gel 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 buraya gel buraya. Kaçma kaçma. Ah tamam. Gel sen buraya. Öyle gidersin. Gel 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 gel. Bakalım buralarda başka birileri var mı? Lan o bizi alacak ha.
Boş ver, buradan alalım bunu. Gideceğiz. Ve nereye kadar gideceğiz tabii ki.
Mehmet on beş mayın temizle.
Fuck fuck fuck.
sekiz yüz T L baş.
Hadi arkadaşlar ve birinci olmayı becerdik. Hmm. Arkadaşlar zaten bu koronadan dolayı zaten evden dışarı çıkamıyoruz. O yüzden ben de dedim bari hazır evdeyken hani video çekmeye devam edeyim dedim. Gel gel gel. Gelme sen buraya Daryl. Yani arkadaşlar diğer hesabımda yaklaşık yirmi otuz tane kutu açacağım. Yani yapacağım, sonra açmaya başlayacağım. Gel buraya. Lan. Lan beni öldürmeye mi çalışıyorsun sen? Evet tabii ki de. Yani başka ne olmaz. Hayır hayır, beni öldürseydi arkadaşlar delirecektim ben. İyi, altıncıyız şu an. Gel sen buraya. Gel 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 canım, gel buraya. Neredesin sen? Gel sen de buraya. Böyle güzelce alalım seni de. Buralarda. Aha. Bak bak. Hayır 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 hayır. Of. Hani dedim ya arkadaşlar sizlere.
Çok ilerledik.
Lan bak boşuna gidiyor ya. Ağzımızı tam açacaktım diyecektim, iyi gidiyor arkadaşlar. Maalesef hayır hayır. O enerjiye kimse gitmemeli. O enerji benim. O enerji benim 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 benim. Evet. Gel sen de buraya. Gel gel, neredesin, neredesin sen? Gel buraya gel. Canım gel buraya. Sen öldün zaten. Gel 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 gel. Zaten istesen beni öldürürsün sen ya. Hadi hadi be. Sonunda ya. Böyle birinci oluruz arkadaşlar. Hani gitgide güzel oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bunu rütbe on ikiye getireyim. Rütbe ona getireyim. Hemen geliyorum. Nerede böyle bilezim ki bana?
Illa bana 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 bana. Burada biz açlıktan öleceğiz. Ne kadar bana abi ya.
Fuck.
Öyle kritik ha.
Dün yedinci dizi lan.
Bak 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 bak.
Yine sıfır.
Of ya alırım lan. Hayır.
Hadi ve sıfır pusarak bileceğim.
Hayır ölmemeliyim. Ölmemeliyim ya.
Evet arkadaşlar şu an pusarak oynayacaktım.
Sanki hak ettim.
Şu an videonun açık olduğunu bilmiyordum. Bir dakika.
Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, işte yani bitirdik. Yani heh, sonunda bitti arkadaşlar. Az önce videonun açık olduğunu bilmiyordum yani. Sanırım bir an dalgınlığıma geldi. Şimdi bakalım arkadaşlar ne kadar şey verecek. elli kupa doksan iki ondan verdi. Lan çok az kaldı. Ben bunu almak istiyorum. Yani bununla bir oynayalım. Bununla da bari rütbe atlayalım. Son arkadaşlar, son iki maç. Evet. İki maç sonra kazanıyoruz. İsterseniz yani yine yapıp geleyim. Yani arkadaşlar yani söyleyin yorumlarda öyle yapayım mı yapmayayım mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son bir kişi kaldı. Nerede o? Ben bir görebilsem. Gel lan, gel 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 gel. Böyle birinci olunur. Evet arkadaşlar, şu an kutularımı açıp videoyu bitireceğim.
Hadi kapatıyorum o zaman.
İşte arkadaşlar. Yani olasılığım yani bu kadar. Yani bu kadar derken bunlar yani çok fazla yüksek değil. Umarım bir karakter çıkar. Yani video hatırına umarım bir yani bir kutu çıkar. Yani kutu diyorum ya, bir karakter çıkar arkadaşlar. Yani şanssızım ben aslında. seksen altı çıkma. Arkadaşlar Mortis çıktı. Mortis çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis çıktı bana. Aman tanrım. Lan delireceğim. Arkadaşlar umarım kardeşim de yanımda da şu an. Bir karakter daha çıksaydı delirirdim ha. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mortis çıktı.
Of.
İlk gizemlisi.
Lan. Bakalım ne kadar indi arkadaşlar. Oy çok şanslıyım. Efsanevi oranım sekiz yüze indi arkadaşlar. Gizemli iki bin altı yüz. Oo çok düştü arkadaşlar hepsi ya. Efsanevimiz bin iki yüze yaklaşmıştı. Yani evet arkadaşlar, bugünlük de bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye bye.